Herkese günaydın, iyi sabahlar. Ee, dün aslında videoyu detaylı bir şekilde paylaştım ama bir iki gelişme nedeniyle bugün de kısa bir video çekmek istedim. Uzun süre sonra Nasdaq'ta yüzde ikiye yakın bir satış gördük. Rotasyon fikri hala devam ettiği için Dow Jones Nasdaq'tan daha çok daha az düşmüş durumda. Şimdi zaten bir süredir bazı noktalardan rahatsız olduğumu, dolayısıyla e, pozisyonları azaltmaya başladığımı e, paylaşmıştım. Yani e, örneğin put call rasyosuna e, baktığımızda hala o seviyelerdeyiz ama geçtiğimiz günlerde daha da e, düşük seviyelerdeydik. Şunu iki bin dokuza alırsam e, oldukça piyasanın rahat bir noktada e, olduğunu görebiliyorsunuz. E, şu seviyeler son on yılın neredeyse en düşük seviyeleriydi. Ben sadece e, absolut seviyeye bakmıyorum, ortalamanın olduğu seviyelere e, de bakarım. Ortalamayı e, şuradan kırmızı renkle görüyorsunuz ve e, ortalama açısından baktığınızda daha da e, gerilerdeyiz. Şunu iki bin yılına alırsam, şurada şu seviyedeki ortalama gördüğünüz üzere aslında iki binlerden bu yana gelen en düşük seviye. Yani piyasanın aşırı bir rahat olma durumu söz konusu. Çok ciddi anlamda long bir piyasa var. Aynı zamanda da bunu çok fazla savunma ihtiyacı içinde değil. V I X tarafında da aslında benzer bir durum, pardon V I X tarafında da benzer bir durum var. Orada abartılı düşük seviyelerde değiliz ama piyasanın rahat olduğunu gösteren seviyelerdeyiz diyebiliriz. Şurada gördüğünüz üzere kriz sonrası dönemin en düşük seviyelerindeyiz. Dün tabii çarpıcı olan Dash I P O'suydu. yüz iki dolardan çıktı. yüz seksen dokuz nokta elli bir dolardan bir kapanış yaptık. Aslında isterseniz burada sabah paylaştığım, sabah notunda paylaştığım görüntüyü tekrar bir paylaşmak isterim. Şu anda bir I P O E T F'ine bakıyorsunuz. Rönesans'ın yönettiği. Şunun üzerine hemen endeksin kendi E T F'ini koyalım. Bakın hacimdeki yükseliş de bu arada ne kadar çarpıcı. Bunun üzerine S and P'nin E T F'ini ekliyorum. Ve normalize etmek için gidiyorum. Normalizeyi de percent appreciation şeklinde yapalım. Getirelim. Son bir yıllık olması lazım e, grafiğin. Evet, son bir yıllık. Bakın performansı görüyorsunuz. Muazzam bir e, performans tarafına bakıyoruz. yüzde yüz on dörtlere gelen bir e, hareketlilik var. E, akıl alır gibi e, değil bu hareket. Dolayısıyla e, bu gelen satışları biraz e, yaşananlara, yani yüzde on dört civarında bir artıştan bahsederken e, I P O tarafında e, çok ciddi bir e, çılgınlık olduğunu görebiliyoruz. Prim de yapıyor. Yani e, bu Balon patlayacak anlamında paylaşmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Sadece az önce gösterdim put call rasyosu nasıl ki bize e, aşırı hırs veya rahatlık gösteriyor. I P O hareketi de bunu gösteriyor. Geçen günde Airbnb'nin ikinci kez yukarıya doğru fiyatlandığını paylaşmıştım. Aslında Bloom'dan çıkma nedenim, nedenlerinden biri oydu benim. E, dolayısıyla burada çok ciddi bir e, yaklaşım şeyi var, rahatlığı var diyebiliriz. İkinci bir e, tablo e, paylaşayım. Bu tablo e, S P A C'ler üzerine. E, aralarınızda bilenler vardır. Bakmanızda fayda var bu konunun ne olduğuna dair. Şimdi burada çok üzerinden gitmeyeceğim ama e, görüyorsunuz iki bin on sekiz yılında kırk altı tane e, I P O e, söz konusu olmuş. S P A C I P O'su e, on nokta yedi milyar dolarlık da bir e, toplam büyüklüğe ulaşmış. iki bin on dokuzda elli dokuza çıktığını görüyoruz. on üç nokta altı milyar dolar. iki bin yirmide daha iki haftamız daha var önümüzde. iki yüz on dokuz adet I P O, S P A C I P O'sundan bahsediyoruz. yetmiş dört nokta altı milyar dolar da bir e, paradan bahsediyoruz. Dolayısıyla çok ciddi bir burada da aslında balon veya hırs söz konusu. Çünkü aslında bir S P A C'e girerken hangi sektörde ne yapacağını biliyorsunuz ama hangilerini alacaklar, hangi startuplar vesaire bunları çok da net bilmiyorsunuz. Yani gözünüz kapalı bir şekilde bu işe giriyorsunuz. Dolayısıyla biraz bu hava düzeltme için iyi bir hava diye düşünüyorum. O gözle takip etmek lazım. Ama henüz çok da net teknik olarak bir e, düzeltme işareti geldi e, demek için erken, e, sadece yüzde sıfır nokta yedilik bir satışla düzeltme başladı demek çok doğru olmaz ama o gözle takip ettiğimi e, söylemek istedim. Şimdi e, Euro tarafına gelelim. Euro tarafında e, bugün E C B e, toplantısı var. E C B toplantısında neler olacak? Çok hızlı bir şekilde onun da e, üzerinden gitmek istiyorum. Kısa tutacağım çünkü e, bu videoyu demiştim. Şimdi e, dün paylaştığım e, analizde neler olacağını e, söyledim. Bir defa pandemi kaynaklı bir Q E, bir varlık alımı vardı hatırlarsanız. Bu bir nokta otuz beş trilyon dolarlık, şu ana kadar da yedi yüz milyonu alınmış durumda. Bunu muhtemelen hem uzatacaklar hem de miktarını arttıracaklar. Haftalık olarak ne kadar alacaklar buna bakmamız lazım. Pandemi varlık alımının önemi ne? Önemi şu, standart varlık alımlarına baktığınızda bu capital key dedikleri, yani her ülkenin E C B'deki e, sermaye ağırlığına, payına bağlı olarak e, ne kadar bonosu alınacak kuralı var. Ayrıca her ihracın en fazla ne kadarı alınabilir E C B tarafından e, kuralı var. Yani ciddi anlamda aslında bazı kurallar koyulmuş durumda ama pandemi nedeniyle yapılan varlık alımlarında bunun hiçbirisinin olmadığını görüyorsunuz. Dolayısıyla pandemi kaynaklı P E P P esnek bir varlık alımı, e, standart varlık alımı A P P biraz daha katı bir varlık alımı. Bu ikisi arasındaki geçişkenlik piyasanın e, E C B'yi şahin mi güvercin mi, artık faiz arttırımı üzerinden konuşmuyoruz bunları, en fazla e, daha güvercin varlık alımı, en güvercin varlık alımı arasında e, geçişkenliklere göre konuşuyoruz. Kim şahin, kim güvercin. Bu noktaya e, bakacaklardır. Bu nokta e, önemli. A P P'nin de ben arttırılacağını düşünüyorum. Daha doğrusu ben değil, piyasa genel olarak düşünüyor. Orada ufak bir değişiklik olacak. E, bu zarfla ilgili paylaştığım. Dolayısıyla yirmiden otuza çıkacaktır. Bankalara verilen e, likidite formasyonları e, yine keza e, değişecektir. E, buralarda bir daha eksi faiz olacak mı, olmayacak mı? E, bu noktaları görmemiz lazım. Şimdi e, böyle bir E C B'ye bakıyoruz. E, bu E C B, hemen tekrar geri döneyim. E, bu E C B belli ölçüde fiyatlanmış durumda. Şimdi benim piyasa ile e, ayrıştığım nokta aslında e, Aralık ayı F E D toplantısı. Burada E, piyasa Aralık ayında biliyorsunuz Fed'den bir hareket bekliyor. E, vade hareketi de bekliyor. Yani vadelerin de değiştirilmesi, e, biraz daha uzun vadelilerde varlık alımlarının yapılmasını bekliyor. E, şimdi Goldman'ınkine bakıyoruz. Diğerlerini de göstereceğim. Bakın Goldman'ın finansal durum endeksi tarihin, tarihin en düşük seviyesinde. Dolayısıyla buradan gerçekten Fed'in hemen Aralık ayında yeni başkan gelmeden bir şey yapması gerekiyor mu? Evet diyebilirsiniz. Çünkü ortada bir paket yok. Ben e, ama bu göstergeye bakarak hayır diyorum. Diğerlerine de bakalım. Tabii Goldman tek oyuncu değil burada. Farklı farklı endeksler var. Bu tarafta da aslında baktığınızda Chicago e, Fed'e en düşük seviyesinde olmasa da çok ciddi anlamda düşük, tekrar iki bin on dokuz seviyelerine geldiğini görebiliyoruz. Bloomberg'ün endeksi de bu. Dolayısıyla ben zaten rahat bir finansal durum olduğunu düşünüyorum. Biden gelmeden önce de sene sonunda çok sert bir harekete neden olmak istemeyeceklerini, dolayısıyla da E C B gevşemeye giderken, tırnak içinde söylüyorum, Fed'in gitmeyeceğini, Aralık ayında pas geçip birinci çeyrekte Ocak ayını veya birinci çeyreği bekleyeceğini düşünüyorum. Böyle bir ortamda paritede kısa vadede bir dolar kuvvetlenmesi söz konusu olabilir mi? Olabilir. Baktığımız zaman şurada henüz netleşmemiş bir uyumsuzluk var aslında. Yani burası tam olarak yukarı döndü mü e, onu söyleyebilmek zor ama şuradaki genel hareketlere baktığınızda bakın iki bin on sekizde daha net bir uyumsuzluk e, söz konusu ve orada benzer bir şekilde Bollinger Band'ın dışına çıktıktan sonra içeri girmeyi başardığında yukarıya doğru bir e, hareket başlıyor. E, yine daha önceki örneklerde de e, bunun yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla burada eğer benim beklentim doğruysa bir on dokuza doğru bir geri çekilme söz konusu olacaktır Euro tarafında. Ama tekrar söylüyorum, bir yirmi iki on beş üzeri bir kapanış yirmi beşlerinde kapısını açmıştır. Aslında bir on dokuzun kırılmasıyla bu kapı açıldı. Sadece bir on dokuz desteğinin yeniden test edilme ihtimali olduğunu düşünüyorum ben. Altın tarafına gelirsek, altın tarafında dün bir çözülme oldu ama zaten zannediyorum gümüşü tartıştığımızda bunu dün söyledim. Gümüş tarafının, hatta önceki günde altının kaderini belirleyecek olan hareket gümüşten gelecek olan hareket ve gümüş yukarı trende girmeyi başarabilmiş değil. Dolayısıyla her ikisi de şu anda bir düzeltme aşamasında, zaten bir süredir devam ediyordu. Bunun devam ettiğini de görüyoruz. Burada herhangi bir şey yapmaya gerek var mı? Long tarafta bakıyorsak hayır, aşağı yukarı yirmi dört yetmiş beşlerin kırılması gerekiyor ki long gitmemizi gerektirecek bir işaret aldık diyebilirim. Son olarak adettendir Bitcoin tarafına da bahsedeyim. Burada da aslında dünkü videoya bakarsanız tekrar benzer şeyler söylediğimi göreceksiniz. Bir alım fırsatı için makul seviyelere doğru yaklaşıyoruz. Dün de söyledim, ben Bitcoin'lerimi sadece bir defa iki bin on yedide sıfırladım. Bütün pozisyonu, onun dışında aldıklarımı ufak tefek trade ettim ama hiçbir zaman bütün pozisyonu kapattığım olmadı. Bu seviyelerden de böyle bir hareket yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama düzeltme biraz daha sürebilir. yirmi binin üzerine doğru ben bir hareketin ortasında olduğumuzu, satışlardan sonra yeniden toparlanma geleceğini düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ederim. İyi seanslar diliyorum.